Otovinn AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Ülkemizde en çok karşılaşılan kazaların başında park halinde oluşan kazalar gelmektedir. Dikkatsiz sürücüler, dar sokaklar ve elverişsiz park alanları gibi sebeplerle otomobillerimizde göçükler ve ezilmeler meydana gelmektedir. İşte park halinde oluşan bu hasarların nasıl onarıldığını inceliyoruz.
Park halinde olan otomobilin metal yüzeyinde oluşan ezilmeler ve kaporta formunun bozulması park hasarı olarak adlandırılır. Otomobilin boya yüzeyinde çatlama veya metalde uzama gibi durumların olmadığı tüm hasarların düzeltilmesi mümkündür. Onarım aşamasında hasar gören metal yüzeye uygun ekipmanlar ve buna uygun teknikler kullanılır. İşçiliğin saç veya alüminyum yüzeylerde tamamen sonuç odaklı olabilmesi için teknisyenin el hassasiyeti çok önemlidir. İşleme başlamadan önce teknisyen yüzeydeki hasarı düzeltmek üzere görüş açısına göre referans ışıklarını konumlandırır. Özel vantuzlarla yapılan işlemlerde çektirme pensesi veya çektirme kolu kullanılarak göçük düzeltilir.
Kaliteli malzeme ve uzman teknisyenler tarafından yapılan tamir uygulamaları daha etkili ve daha uzun ömürlü olacaktır.
Göçük düzeltme çubukları ile başlayan işlemler yüzey standart seviyesine gelinceye kadar devam eder. Teknisyenin metal yüzeyde yapacağı yanlış bir hareket sonrasında düzeltilmesi mümkün olmayan sonuçlar çıkartabilir. Bu yüzden işlemler profesyonel eğitim almış ve tecrübeli ekipler tarafından gerçekleştirilmelidir. Sonrasında göçük düzeltme kalemleriyle son dokunuşlar yapılarak yüzey orijinal görüntüsüne geri getirilir. Göçük düzeltme işlemi orijinal boyalı yüzeylerde en iyi sonucu verir. Tamir gören boyaların uygulama sırasında çatlama riski olacağı için işlem çok daha titiz yapılmalıdır.
Park halinde hasar almış aracınızı doğru işlemle, kısa sürelerde ve hesaplı bir şekilde onartabilirsiniz. Böylece hem cebinizi hem de aracınızın ikinci el değerini korumuş olursunuz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otovinn AutoLive programını sundu.